Peygamber aleyhisselam Efendimiz bir sadaka üzerinden örnek veriyor. Biz bunu sadakaya, namaza, ibadete, sosyal ilişkilerimize, ebeveyn ilişkilerimize örneklendirebiliriz. Bu hadisi şerif sadaka üzerinden konuşuyor ama babasının hastanedeki hastalığı ile hastane koridorunda ilgilendiren iki evlada da örnek olarak bunu uygulayabiliriz. Yaşlı bir baba hastanede sıra bekliyordur. Muayene olacak, tedavi olacaktır. İki erkek çocuğu veya kız çocuğu da orada bekliyorlardır. İkisi de görünürde hasta babalarını muayene etmek için sıra bekliyordur. İkisi de heyecanlıdır. İkisi de ah babam, vah babam, eyvah babam diyordur. İkisi de ne olursun doktor bey diyordur. İkisi de heyecanla cep telefonuna bile bakamayacak kadar babalarından dolayı heyecanlıdırlar. Hastane koridorunda yaşlı bir baba veya anne ve ona hizmet etmeye çalıştığını dışarıdan izlediğimiz, şahit olduğumuz bir evlat veya bir kız veya bir çocuk ya da iki kız iki erkek çocuk. Bize göre maşallah ne kadar güzel babalarına, annelerine hizmet ediyorlar. Bir cenazede gözünden çeşme gibi yaşlar akan iki evlat bize göre maşallah analarının babalarının hasretine dayanamıyorlar. Dayısının cenazesine dayanamıyor diyoruz. İki yapılmış cami, biri filan köyde, biri öbür köyde. Bize göre maşallah iki Allah dostu birer cami yaptırmışlar diyoruz. Ramazan-ı Şerif'te kumanya dağıtılıyor. Bize göre bu kumanyayı ve şu kumanyayı Allah dostu iki insan vermiş. Birisinde yarım kilo un var, öbüründe şu kadar değerli gıda maddesi var. Biz değerlendirirken koli ile hesaplıyor olabiliriz. Kilo ile hesaplıyor olabiliriz. Matematiksel değerlendirme yapabiliriz. Bu koli seksen liralık, bu koli de sekiz yüz liralık diyebiliriz. Bu cami yüz kişi alıyor diyebiliriz. Bu cami bin kişi alıyor diyebiliriz. Bu çocuğa bak, babasının peşinden ayrılmıyor, babasını kucağında taşıyor, ne vefalı evlat diyebiliriz. Bu çocuk da babasının yanında iki saat durdu, işine gitti diyor olabiliriz.
Biz gözle değerlendiriyoruz, kulakla değerlendiriyoruz. Beş duyu organımıza mahkum değerlendirme fırsatlarımız var bizim. Allah, Allah sadece ve sadece yüreklerdeki amaçlara göre kullarını değerlendiriyor. İşte bunu sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimiz hiçbirimizin unutması mümkün olmayan, yahu ben onu anlamadım, zor bir örnekti o diyemeyeceğimiz muhteşem bir örnekle karşımıza seriyor. Buyuruyor ki, bir lira, dirhem diyor da ben bunu lira olarak kullanayım. Bir lira verilmiş sadaka yüz bin liralık sadakayı geçebilir buyuruyor. Bir lira ile yüz bin lirayı geçebilirsin. Bir gram altınla yüz bin lirayı kıyas etmiyor. Aynı para birimi, lira, kuruş, dirim aynı. Bir elden öbür ele çıkıyor. Birim aynı birim olduğu halde Allah'ın değerlendirmesi yapılırken bir eşittir yüz bin değil, bir büyüktür yüz bin olduğunu Allah söylüyor peygamberinin dilinden.